Arkadaşlar selamlar. Benim adım Muhammed. Bu benim ilk YouTube videom. Ben bugün size MacBook Air M dört kutu açılışı videosu yapacaktım. Ee, kurulumu bitirdikten sonra aklıma geldi. Yani heyecana geldik diyelim. Videoya geçelim o zaman. Arkadaşlar videonun başından belirtmek istiyorum. Bu detaylı bir analiz videosu değil. Sadece ilk izlenimimi çekmek istedim. Önce bir kutusuna göz atalım. Sağlam bir kutu ile geliyor. Kutunun içinden adaptör ve kablosu çıkıyor. Bir de adaptör ve kablosu. Kablosu yapı olarak sağlam, başı sağlam yani. Uzun yıllar götürecek benim. Ee, içinden bir de bunlar da çıkıyor. Okuyabileceğiniz. Özellikleri ise ben özelliklerini ben kendime uygun olanlarını seçmek istedim. M dörtte sekiz gigabayt bellek seçeneği kaldırıldı. Artık en düşük on altı gigabayt ile geliyor. Hafızası gayet iyi. iki yüz elli altı gigabaytı çok küçük kalırdı. Çok düşük kalırdı. Ben telefonumda bu konudan dolayı muzdaribim. iPhone on dört Pro kullanıyorum. yüz yetmiş sekiz gigabayt hafızası var ve hemen doluyor. Sonra uygulama ve fotoğraf silmek zorunda kalıyordum. Bu yüzden MacBook Air beş, beş yüz on iki gigabayt hafızası benim için gayet yeterli olur diye düşündüm. Ben on üç inç tercih ettim. Daha zarif geldi bana ki yarın bir gün satmayı düşünürsem on beş inç'e göre daha kolay alıcı bulurum. Renk olarak Midnight Blue'yu tercih etmek istedim. Daha zarif, bilmiyorum. Daha güzel geldi bana. Yani en sevdiğim renk buydu. M dört çipi de güncel ve yeni bir çip. Özelliklerden bahsettiysem tasarıma geçeyim artık. Tasarımı bayağı zarif ve güzel. Ben çok beğendim. Dokunuşu hissiyatı muazzam. Ekran canlılığına da bir bakayım. Bakalım. Ekran canlılığını da aşırı beğendim. Uygulamalar arası geçiş de aşırı hızlı yapıyor. Şu an YouTube'a girdim. YouTube'dan programa geçeceğim. Müzik. Uygulama arası geçişi çok güzel yapıyor. Ki Mac'imden iPhone'umu da kullanabiliyorum. iPhone'um kapalıyken Mac'ten kullanabiliyorum. Sadece Bluetooth'u açıyorum. Yani ilk izlenimlerim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.